Gider misin evine? Polisi ararım.
Keçiören'de çiğ köfte dükkanı işleten Hakan Çakır'ın annesi ve kız kardeşi dükkandan eve giderken merdivende oturan 14 yaşındaki Taha ve 17 yaşındaki Samet kardeşlerden yol istedikten sonra sözlü tacize uğradılar. Bu yüzden çıkan kavgada Hakan Çakır bıçaklanarak öldürüldü. Çakır'ın babası ve abisi de saldırıda yaralandı.
Vahşet dolu bir geceydi. Ben böyle bir gece görmedim de bilmiyorum da. En son ambulanslara bindiğimizi hatırlıyorum. Ben yaralandığımı bile bilmiyorum yani bıçak yarası.
Saldırıya karışan baba ve 3 kardeş tutuklanırken bir kişi de gözaltına alındı. Saldırganların daha önce de birçok suça karıştığı belirlendi. Yolda eğlenen insanlara kılıç çektikleri görüntülerde ortaya çıkan suç unsurları arasında. Ancak buna rağmen yaşları küçük olan kardeşler her seferinde serbest kalmayı başarmış.
Bunların yaşı küçük diye salınmasınlar artık. Yazık, Hakanlarımız gitmesin, ölmesin. Ben 23 yıl emek verdim o çocuğuma. İki tane 14 yaşında çocuk gelecek, öldürecek. Peki yaşı küçük dışarı çıkacak. Benim 23 yaşındaki oğlum ne olacak? Onun bana cevabını kim verecek? Hangi büyüğümüz verecek?
Oğlunu kaybeden ve yaşananlara isyan eden Hakan Çakır'ın babası 23 yıl emek verdim. İki çocuk gelip öldürdü. Yaşı küçük diye çıkacaklar. Bunun hesabını kim verecek sözleriyle tepkisini dile getirdi.
20 tane dosyası var diyorlar. En küçüğünün 14 yaşındaki. Büyük 19 yaşındaki şartlı tahliyeyle dışarı çıkmış. Şartlı tahliye ne ya? Yaptığı ekmek çalmamış. Bu adam yine bu suçtan girmiş içeri. Şartlı tahliye diyorlar buna. Ne oldu, benim canım bir yakıp gitti şimdi. Yarın yine şartlı tahliye diyecekler. Şartlı tahliye nedir ya?
Yaralanan abi Hakkı Can Çakır'sa kardeşinin gözleri önünde can verdiğini anlattı. Çakır ailesi saldırganların bölgede uzun süredir suç işlediğini söyledi.
Bunlara birinin dur demesi lazım artık yani. Bu yani çocuk suça sürüklenmemiş yani. Bu zaten bir çocuklar suç makinesiymiş. Yani bütün mahalleli, yani bütün herkes öyle diyor. Herkes geliyor. Biz de böyle, bize de böyle böyle yaptılar diye yani. Bunlar nasıl dışarıda kalıyor? Biz hala hayret ediyoruz.